Bu oyun çok fena olacak ya.
Ne yapacağız? Bir anda son saniyede seçelim beyler seçeceğimiz yeri.
Ha, denize atayım o zaman. Denize atabiliyor muyum? Yok.
Sol üst değil, bir anda aşağı gel, aşağı aşağıya gel. dört saniye aslında bulurlar ya, dört saniye falan herhalde bir yayın. Gelmişler mi? Yok.
Yok. O zaman ben sürüyorum biraz.
Karanlık bir ümit gecesi birlikte.
Duydunuz mu? Ben sürüyorum biraz.
Sür, tamam. Ortaya doğru git işte.
Sazi çok fedakar adamsın ya. Vallahi var ya, helal olsun Sazi sana. Abi ben çantayı doldurdum bile, gideyim mi acaba ya? Burada silah var Bulut abi, silah bulabildin mi?
Yok.
Gel abi yanıma.
Geleyim döndüm buradan.
Turuncuyum abi.
Başka yere ışınlıyoruz değil mi bize? Burası diyor sadece. Neredeymiş buradaki şey? Ha, diğer adada kalmış. Uy, bu silah iyi bayağı. Dörtlü. Oyunun en iyi silahı ya bu. Kaç vuruyor
Muhtemelen ya.
Geldim.
acaba?
Arkanda bir yerde abi, orada.
Okey.
Ben başka bir adaya ışınlandım. Aa, chest buldum lan direkt.
Harbi o direkt chest'e mi ışınlıyor lan yoksa?
Vallahi direkt chest'e gittim abi. Oy Keno ne buldum Keno.
Eğim almadan git sıkma mı diyorsun? Bakayım. Yo, gidiyor gayet. Ne buldun lan?
Keno tüfek buldum. Bir de dörtlü pistol buldum. Dörtlü atan pistol.
Aynen, bende de var. Pistol değil ki o.
Ne o?
Direkt silah o.
Ya bendeki pistol ama silah versiyonu değil abi. Abi chest daha buldum.
Dörtlü atan.
Ne oluyor lan? He. Oğlum. Farmla kutuyu.
Abi F P S can sıkıyor yalnız. Niye öyle kudurttu F P S bizi bugün?
Kaç şimdi?
yetmişlerde altmış dokuz yetmiş. Parçaları yüzebilir miyim acaba?
Ben fullendim ya.
Ben de fullendim.
Dönüyorum.
İki tane chest lootladım.
<laughs> Konulara klasmanı Sea of Thieves. Ya Sea of Thieves için bot var ya, bir de sürekli o oyun bence aktif değil. Burada sürekli hani beş dakika loot yapıyorsun. Alan bir Battle Royale tarzı, hani alan kapandığı için sürekli oyun şeyi yani canlı. Sea of Thieves'ta giriyorsun, yarım saat savaşamıyorsun.
Tarafı gideyim mi be?
Hangi sağ taraf?
Yok yok. Kostas'ı sordum ben. Gemiye döndüm ya.
Efendim? Pardon. Ha?
Sağ tarafa gidiyorum ben. Gelirim oradan yine.
Kostas dümenini altın yaptım Kostas, bak bakayım.
Burada demir attım ya. Oo, eline sağlık.
<clears throat>
Bizim gibi ırgatlara yakışmaz, bıraktım.
Keno gelsin. Keno kullansın diyorsun.
Ne ya?
Dümeni altın yaptım ya hemen.
Harbi mi lan?
Hmm. İki tane chest açtım abi direkt.
De dümen altın olunca hızlı mı dönüyor acaba dümen?
Dümen hızlı dönüyordur büyük ihtimal.
dört yüz Betro'yu değil. Evet, oyu onu dedim ben de, onu anlatmaya çalıştım. Buradaki ben çok uğraştım ya şu kutuya gideceğim ne keşke bu kadar yüzmeseydim. Neyse geldim.
Sadece sen burayı lootlamadın galiba abi.
Yok, ben hiçbir yere tutmadım ki, gemideydim sadece.
Tamam burayı da lootluyorum ben, geliyorum. Var ya gemi tıka basa doldu ha. Ka- Keno kazanmamız lazım burayı.
Yok artık.
Vallahi bir gir gemiye bak neler koyduk, doldurduk gemiye. Bu balıkları ne yapıyoruz abi, ben onu anlamadım hala ya.
Balık neymiş ha?
Balık cephanesi yazıyor. Pieces that can be fired at.
Bil, onu ben de bilmiyorum.
He, rakibe fırlatılıyormuş bu.
Ha, zehirli bir şey ha.
Toptan atış mı ediliyor?
Bir tane şey var.
Aynen aynen aynen.
Balık atan silah var. Ona ondan atıyor herhalde o.
Ee,
Şu denizde bir tane hazine var lan. Önemli bir şey midir acaba?
Haydi yıldız eyvallah kardeşim.
nerede abi?
Sağ olasın. Kelço'nun ne demiş?
İşaretlesene abi haritadan.
iki iki demiş. Abi çiftçi abinin pasif durumu devam mı?
Yanlış mı?
Devam mı çiftlik?
Soruyor abi.
<laughs> Ne yapacaksın şimdi?
Ne sorusu abi?
Devam mı diyor yani?
Keno, Keno var mı yok mu de geç Keno. Var mı yok mu?
Kutuyu bulduk.
Şurada bir yerde hazine var ya denizde. Yani
Oy, kılıç bulduk, keyif verdi. Bunu aldık.
Sazi geliyorum Sazi.
oraya süreyim mi gemiyi olmadı?
Bir teklimiz var herhalde zaten. Aynen. Başka bir şey alamıyorum sanırım. Ha şunu. Balık attım ya.
Sazi bak.
Balık kullanan yoktu.
Bu oyun minimum üç kilim var bak minimum.
Geliyorum beyler.
Gel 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 de bir gemiye bak. iki yüz sekiz tahta, on iki şarap.
Ben yine fullendim ya. Bir posta
Hayda
Gel gel.
daha geliyorum.
hadi bakalım.
Sağlam loot yaptık bu sefer. Dayanmamız lazım.
<clears throat> Hadi bakalım. Açıkları açılalım o zaman bir okyanus açıklarına.
Şu gittiğim yerde bir kutu var, ona doğru.
Hi guys. Bak ilk loot'u bıraktım. İçki aldım üstüme biraz. Tahta aldım hani olası bir durumda yardım ederim diye. Kentiniz var mı lan?
Bu kadar bollukta toplar boş.
Oy. Oğlum top ne amına koyayım?
Ay, yok mu bir şey burada?
Allah Allah. Kayıp mı oldu lan? Ha ileride. Gemi size emanet ha, ben şuna gidiyorum.
Haydi Allah'a emanet.
Hazi nasıl gördün orada hazineyi ya?
Ben geçtim gemiye, geçiyorum.
Tamam geç.
Geç abi geç.
O gemi ne lan?
Topları doldurdum ben.
O kutu ne lan oradaki?
Ha gördüm.
Ona gidiyorum işte.
Sazi chest diyor ama. Ha aynen bir kutu var.
Ya değersiz bir şey olabilir ya, bilmiyorum da.
Sen onu nasıl gördün?
Hı, gemiden göründü orada.
Bir yukarı çıkayım ya, şu yukarısının havası nasıl?
Çiftlik ırgatı bir çevir bakayım ben.
Çevirdik abi. Irgat biziz ya.
Ne oldu, yine bak bir ses geldi.
Vay iyiymiş.
O ses alan daralma sesi mi acaba?
Kalkıyoruz Kostas.
Evet evet.
Tamam, buradan teleport atılıyordu değil mi denizde?
Tamam at at Q'ya bas.
Sabit kal abi.
Tamam.
Başka bende şey var mı ya, upgrade şeysi bakayım. Basit döner top diyor. Ne bu mesela? Ha? Epic.
Basit döner top.
Neyin, neyin yanında sağa basacaksın? Oğlum bu arada bayağı içkimiz var ha.
Şöyle koyayım ben gemiyi. Yelkeni kaldırdım bir tık. Yavaş gitsin gemi.
Şu içkinin haşta olması biraz kötü ya. Onu başka bir tuşa atayabiliyor muyuz ya?
Gazi Osman Paşa batmış. Yani gemi olan Gazi Osman Paşa. Senin tayfa mıydı acaba?
Bilmiyorum bu basit, basit döner top al ne? Basit döner top.
Abi sağ tuş yap.
Bilmiyorum, bırak bırak bakayım.
Çantadayken sağ tuş yap topun yanındayken.
Yere bıraktın mı? Nerede?
Bıraktım.
Ha, alamadım üstüne.
Ha burada bak.
Onu şeye mi koyuyoruz acaba? Normal topun içine mi koyuluyor? O epik baya.
Topları doldurayım da ben de.
Bulut, bulut bakalım bulutlara birinci olamazsak.
Topları ben topları ben doldurdum.
Ha doldurdun mu?
Hadi beyler, Bulut senden çok güzel performans bekliyoruz bu oyun.
Hı. Eyvah.
Adam yukarıda A F K abi.
Nasıl eyvah?
Eyvah.
Sabah akşam yukarıdasın ya.
Bulut gözcülüğünü yapıyor. Yapıyor görevini.
Açık hava ha, açık hava.
E, veriyorum infoyu alıyorsunuz yani.
Ne infosu, ne infosu verdin daha?
Dedim ya işte Northwest'te, Southwest'te birazcık da East'te falan diyorum yani.
Eyvah.
Hep o Sea of Thieves'deki sahne aklıma geliyor. Captain! Captain! Look!
Peki Kostas niye Afro-Amerikan değil?
Ne demek istiyorsun abi, ben anlamadım.
Hayda. Irkçılık yakıştı mı ya?
Lütfen, lütfen. Biz Uşaklıyız.
Yeni safe geldi.
Anlamayız öyle.
<laughs> Uşak.
Keno tam safe'in yanındayız ha.
Biliyorum. I know dude.
Benim hiç silahım falan yok ha bu arada.
Nasıl
Geminin
Nasıl yok?
yani?
her tarafı.
Ben lootlayamadım ki.
Sazi.
Gemiyi sürdüm sadece.
Sazi gel Sazi.
Tekne atalım sana.
Al bunu. Al attım.
Gel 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 attım. Bırak ben attım.
Ha.
Var ya.
Bulut atsın bulut.
Tepeden. Sonra bir işe yaramıyor demeyin bana.
<laughs>
Keno biliyorsun tabii bizim eğimimizi. Ha, ulan
Aynen,
Eyvah.
sen de biliyorsun Keno.
şoförün elim sağlam yani. Okyanusun şu an açıklarında.
Geminin her tarafı dökülüyor. Dümen altın ya.
Aa döner top buymuş ya.
Böyle bir keyif yok ya.
Döner top buymuş bak geminin önüne kuruldu.
Oo, aynen ha.
Küçük top.
Ne oldu lan geminin önüne?
Gel gel Keno gel.
Küçük top. Küçük top koyulmuş.
Ha, bu modelden diyorsun sen.
Hmm, bak buraya da konuluyor. Buraya da konuluyor galiba.
Oğlum açık havada fener yakmışız ya.
Aha gördüm.
Nerede?
West'te.
West West West.
West'in bir tık sağı. Çok uzak. Muhtemelen birisiyle kapışıyor ama top atıyor onlar.
Yelkenleri falan mı yaptık? O zaman ırgatı çevirsene ırgatı.
Çevirdik ırgatı.
yüz seksen koyalım burada biz.
Irgat deyince zaten Sazi ile ben hemen <laughs> geliyoruz buraya.
Irgat deyince bir ulan bana iş düştü diye.
<laughs>
Hem karşılarından gidiyoruz adamların. Kapışıyorlar mı diyorsun?
Önde T N T yok ha ona göre.
Hadi oyun yelkenler falan gidiyoruz adamlara karşı. Hadi buyurun.
Adamların yelkenleri ne güzel lan.
Keno çanları çalma Keno.
Adamın yelkenini nereden gördün?
Yelkeni değil mi o?
Aa, aynen aynen.
Şey,
Oo.
Oy bunlar bizi s*** yalnız.
Rahat ol Keno, rahat ol.
<laughs> Dur
Devam et.
bunlar kraliyet ailesi.
safe'den çıkma. Irgatı çevir, ırgatı çevir, ırgatı çevir bir anda.
Irgatı çevirdik.
Uşak versus kraliyet.
Ben de geldim, ben de geldim. Bir anda kıvırdık. Onlar... Beyler sol topa geç.
Geçtim ben aşağı.
Keno durdu biz oradan.
Ne oluyor lan? Bunlar da bizi bunlar bizi kaçın
Aha yedi.
Keno biz
onları.
Kaç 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 kaç.
vuramıyoruz onları şu an.
Kaçın.
Biz ırgat falan.
Dur oğlum ne ırgatı?
Tamir ettim aşağı.
Savaşalım mı diyorsunuz yani siz şimdi?
Yok, şu an ama dönersek şeyiz yani.
Yok yok.
Adamların
Dur yeni safe belli olsun da direkt onların belalarını.
Tutuyorum buradan ya, dur bakayım.
ateş ediyorlar. Sniper varsa vurun ya.
Sniper yok bende ya.
Oha!
Aha vurdum vurdum bir tane.
Oha. Bunlar gemiye atlayacak ha.
Bunların belası.
Aklımı aldım.
Hazır mıyız savaşmaya? Kırdım. Sağ, sol toplara geç, sol toplara geç, sol toplara geç.
Vuracaklar bizi, vuracaklar bizi.
Geç sol topa. Sık.
Bir hit daha attım.
Sık sık sık. Atış serbest sık.
Beyler çok damage yemeyin.
Aa öldü lan biri.
Gidelim abi.
Biri öldü sanki.
Yentili attı.
Kostas bir tık gel aşağı. Bir tık gel aşağı.
Gemiye atlayacaklar.
Kötü pozisyonda kaldık. Sağ topa geç, sağ topa geç.
Ben basıyorum abi, bir dakika.
Ben öleceğim.
Neye öldü lan? Ya bir top daha geldi. Ortada kaldık beyler. Oğlum gemiyi çevirin bir şey yapın. Onlar birbirine sıktı. Güzel güzel. Non oğlum non şeyi non şey ırgatı bir çevir ırgatı.
Tamir etmeye çalışıyoruz.
Ya abi ben ne anlarım ırgattan ya. Gemi mi kullandım
<laughs>
Çeviriyorum çeviriyorum.
ömrüm ya.
Eyvah.
Irgatı şey kaçırıyoruz kaçıyoruz.
Kaçır bizi kaptan, kaçır bizi, kaçır. Bırak P P'yi, kaçır.
Tamam tamir ettik şu an.
Tamam.
bir H P'yim şu an.
Şey bassana, pot bassana.
Ha, bastım bastım.
Sıkın sol topa geç.
Oo tam karşımda. Vurdum bir tık da.
Helal.
Neyse.
Sağa geldi.
Oo kaç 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 kaç.
Kaçıyorum tamam kaçıyorum.
Tam aradayız.
Eyvah adaya çarp çevirdim çevirdim çarpmaz. Kurtarır kurtarır.
Tamam tamir oldu her yer.
Helal. Geç sağ toptan sık.
Bize.
Oğlum kim çekti? Adaya mı çarpmışız? Hiç sorun yok.
Şu güçlendirme basayım ben size yardım.
Adam gemiye geliyor geliyor geliyor.
Diğer taraf
John seni.
vurdum da.
Oy öldü lan adam. <laughs> Okey. Beyler ırgatı çevir, ırgatı çevir bir anda, ırgatı çevir bir anda.
Şeyde kaldık.
Irgatı çevir bir anda.
Of kötü yakalandık, kötü yakalandık.
Hiç sorun yok, hiç sorun yok. Sık soldan, sık soldan.
Top at top at.
Eyvah.
Oğlum adamlar şeye gitti. <laughs>
Güzel güzel.
Irgat şey, ben demir atıyorum ya şimdi. Bende demir atma şeysi var.
Aha tamam söylersin. Tamam.
Tamir ettim.
Yok hayır ben şey yayın anlatıyorum. Irgat şey, ben demir atıyorum. Demir atınca bir anda denize duruyoruz sabit. Irgatı çevirmekle demiri çeviriyor yani adam buradan. Sonra tekrar demir şey hareket ediyor.
Solumuzda gemi var.
Sola
Sinan ulan nereye attın oğlum haritada?
Abi rüzgarı hesaplayamıyorum.
<laughs> Attı toplara.
Ya
S F, S F girmeniz lazım.
gidiyoruz gidiyoruz.
Seyf biraz kalın geldi sanki ya.
Yok yok.
Öne T N T kuruyorum ya.
Kur kur. Belki birine kafadan gireriz gene.
Öne kurdum T N T yani.
<laughs> Rüzgar ters esiyor ya.
Oo, tam karşımıza var. Bu yok mu kafalama vurman? Ama ondan sonra toparlayamayız. Sola kır, sola kır.
Bu potları üstünüze alın bak, son fight yapacaksınız birazdan.
Oğlum.
Of.
Oy adam ne vurdu lan?
Top bloke mi oldu? O ne demek lan?
Şey ırgatı çevir, ırgatı çevir, ırgatı çevir.
Çeviriyorum.
Topu ateş at, topu ateş at. Açtım ben topu şeylerini.
Keno sağlı sollu. Aa top bloke oldu.
Hiç yok, hiç sorun yok. Sizin ya. Adamlar ortaya aldı bizi ya hoca. Tamire git bir kişi, tamire gitsin. Irgatı çevir abi.
Gittim gittim.
Abi sen ırgatı çevir abi.
Bakayım. Çeviriyorum.
beş tane yeri tamir ettim.
Tamam helal.
Geldim Bulut abi geldim.
Çok güzel. Çevir ırgatı kanka.
Çevirdim. Böyle.
Ulan tamir ettik bir daha kırdı şerefsizler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam tamam hallediyorum hallediyorum.
Ananızı da
Tamir et, bir kere pompaya bas.
kurtardık.
Hayır hayır.
Tabii sen güvertedesin fark etmiyorsun, aşağıda boğuluyor. Boğazını geçti.
<laughs>
<laughs> Su boğazı geçti.
İyiyiz iyiyiz.
<laughs> Ha iyiyiz iyiyiz.
Kurtardık.
Ha, kurtardık tamam şu an.
T N T patlamış oğlum. Adamlar topla T N T vurmuş.
Çocuklarını.
Oğlum adamlar ne yapıyor? Tokyo Drift gibi <laughs> yanımızdan geçiyorlar gene. Adam geminin top kurmuş.
Tamir et, ben pompaya basacağım.
Bu kimin adı? Ne?
Senin lootundur abi sen.
Benim kimin adı? Beyler. We, we good, we good. All good, all good, all good. All good guys.
İyi iyiyiz.
Uf.
Savaşa sokayım mı daha istiyorsunuz? <laughs>
Bu şu su, suyu boşaltalım gelin.
İstemeden gireceğiz zaten ya.
Aşağı sağlam mı? Aşağı sağlam mı? Kaya.
Sağlam şu an. Adam gövdeden geliyor.
Beyler.
Gövdeden geliyor.
Sıkıntı yok. Irgatı...
Vurmayız vurmayız iyi.
All good, all good,
Vurun.
Ay headshot attı adam bana, öldüm.
all good. Irgatı çevir, ırgatı çevir. Irgatı çevir.
Oo, tek yedim lan.
Yapma, yapma.
Tek atıyor adam ha. Keno şimdi sana tek atacak bak.
Bela ben abi. Çiftçi saldırıya geçsene artık kardeşim sen.
Abi öldüm öldüm, adam tek attı diyorum sana.
Kenanke'ye bak, her şeyi yapıyor.
Lan.
Bulut kardeşim.
Geldim.
Tamir ediyorum, yapacak bir şeyim yok.
Tamir, tamir et, tamir et.
Tamam.
Keno adamlar nerede Keno?
Boşalttım suyu. Lan tahtalarınızı bırakın aşağı. Tahta kalmadı.
Bırakıyorum abi şu an dur.
Bıraktım bir şeyler.
Attım abi attım. Attım tahtayı, girişte tahta.
Bütün canları da alın yanınıza. Son fight olacak bu.
Ulan mermileri de bırakmışım. Dur dur mermi bırakmışım oraya abi.
Yok ya. Aa onlar birbirine girdi lan onlar.
Bulut abi burada delik var.
Ne var?
Oo burada patladı.
Tamam tamam Sazi kapatıyor.
Yok yok tahtam yok ki tahtam yok.
Hayır hayır tamam hallettim ben hallettim. Tamam hallettim ben devam edin.
Keno iyi iyi biz onlardan yırttık. <laughs> Onlar birbiriyle kapışıyorlar. Keno benim yüzerek oraya gitmem yok mu peki?
Dur oğlum ne?
Sazi ama e bak bak. Çok fena yerde ha.
Abi patlayacaklar lan patlayacaklar oğlum.
Oğlum bu gemi niye hareket etmiyor lan?
Irgatı çevireyim mi?
Ediyor ediyor gidiyor.
<laughs> İyi alıştın ha arkadan çevirmeye.
<laughs>
Nerede adamlar?
İyiyiz iyiyiz. Solda solda.
Solumuzda solumuzda solumuz.
Oğlum o ne sol oğlum? Harbi mi lan?
Tam sol tam sol he tam soldalar.
Irgatı çevir, ırgatı çevir, ırgatı çevir.
Çeviriyorum. Sazi Sazi asıl Sazi.
Ay, bu adamı öldürdüm lan.
Lan çok döndük ya.
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Oğlum. Bulut, savun oğlum aşağıya Bulut. Irgatı çevir, ırgatı çevir, ırgatı çevir.
Aşağı onu
Irgatı tutturamıyorum.
<laughs>
tamir ettim.
Helal.
İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Bulut abiye bak ya aşağıda harikalar yaratıyor.
Bulut harbiden gizli kahraman ya. Maçın gizli kahramanı.
Asıl ırgat Bulut abi amına koyayım.
dört yüz seksen iki puan almışım baksanıza.
Maçın gizli kahramanı. Beyler. Sizi çok güzel şeye sokacağım. Atış serbest yapacağım, tamam mı? Hazır olun.
Evet.
Atış serbest buradan, hadi bakayım.
Çok dalga var ya.
Sık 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 sık.
Kostas.
Aa vurdum.
Aşağı destek lazım olursa Salih sen gel, kasaya bıraktım biraz tahta, tamam mı?
Tamam. Patladı patladı arkadaki.
Helal diyene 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 diyene.
Arkadaki patladı.
Irgatı çevir, ırgatı çevir, ırgatı çevir.
Sola. Gat neydi?
Lan ırgat ortadaki şey
<laughs>
Orta orta.
işte.
Patlıyoruz patlıyoruz. No.
Sol, sol toplara geç, sol topa geç.
Şey alamadık hala.
Evet yedik iki tane.
T N T var mı bizim geminin önünde?
Keno abi bunların
T N T var mı?
yok yok
Tamir ettim.
Yok yok.
patlatmışlar.
Tamam. Ölümüne gireceğiz Bulut. Hazır ol kardeşim.
Yavaş yiyin. Üç tane delik var. Tamam tamir ettim devam et.
Koçum hazır ol, hazır ol. Ananı sikeyim beyler, gidiyoruz.
Eyvah. Hayır hayır gitmiyoruz. Hepsini tamir ettim devam et.
Suyu da boşalttım.
Aşağıya aşağıya.
Girdim Keno gel gel.
Ananı sikeyim, çıkamıyorum.
Ay öldüm Keno.
Oğlum ben de öldüm.
Ölmeyin.
<laughs>
Bir.
Na ben de öldüm ya.
Lan yapma, ben öldürmüşüm bir.
Nasıl yani? Kaç saniye var?
Bulut abi sandık
Kaç saniye var?
Dur dur dur, boş
Dayan
bak beş saniye
ver boş ver.
dayan, sekiz saniye dayan.
beş saniye.
Çık kapış çık kapış.
Lan dur, geldik geldik.
Doğarsınız ya, tahmin edeyim.
Tahta yok ki.
Gemi gidiyor, bizim gemi gidiyor.
Bizi <laughs>
El frenini çek. Son saniyede çevirttirdim ha. Oğlum bizde şey var mı tahta?
Tahta yok.
Adamlar kaçtı bizden. Niye kaçtılar bunlar?
Tahta yok mu bizde? Aha varmış.
Var var, bıraktım şimdi otuz tane.
Bulut çalış oğlum.
Vuruyorlar mı bizi, ne oluyor?
Uf, hepsi bitti.
Şeyde sınırdayız sınırdayız.
Irgatı çevirsene, ırgatı çevir, ırgatı çevir.
Neredeler? Sağdalar.
Şuradalar, buradalar.
Lan.
Ay sağlam vurdu adam.
Son yüz yılın savaşı. <laughs> Ne batansın? Sağ topa geç, sağ topa geç.
Abi tahtaları geri bırak. Tahtaları geri bırak.
Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum.
Geldim. Ben de vurdum.
Adamlar var ya batmak üzere, batmak üzereler.
Abi delik deşik oldum aşağıda.
Irgatı çevir, ırgatı çevir. Irgatı çevir.
Irgatı çeviriyorum. Sazı yardım ediyor abi sana. Sazı yardım ediyor sana.
Geldim. Neredeler?
Sık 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 sık. Aa zincir attı.
Kırdım kırdım zinciri.
Adam geldi. Yok gelmemiş. Çevirdim adamları. Sık, atış serbest, sık.
Dur dur sıkamıyorum. Zincir attı gene.
Tahtam bitmek üzere.
Kırdım ben, devam et, devam et. O zaman adamlara gideceğiz. Irgatı çevirsene. Ben çeviriyorum, dur, sıkın siz. <laughs> Oğlum bu neymiş o?
Bizde cam potu yok Keno. Bende cam potu yok ha.
Devam et. Adamlara başlayacağız o zaman. Çiftlik hazır ol.
Aa headshot attı adam bana.
Senin meran düz yolda ölüyoruz.
Ya ben ne yapayım?
Kostas tahtaları geri getir.
Adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi.
Oo atladılar topa. Uf, öldüm. Şey açmaya gidiyor topayı. Doğacağım şimdi, doğacağım şimdi.
Sersemlettim beni.
Helal.
Kestim.
Hadi helal sana be.
Aşağıda eleman vardı aşağıda.
Öldürdüm öldürdüm aşağıdakini.
Tamam.
Lootlarını al, lootlarını al.
Tamam güzel.
Tahta var burada, tahta.
Tamir ediyorum.
Bulut abi tahta attım yere.
Alıyorum.
Bulut abi yere tahta attım.
Güzel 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 güzel. Devam et. Devam et yukarı çık.
Ben de tahta bıraktım herhalde. Tahta bıraktım bayağı bir.
Güzel.
Lan bu gemi nerede? Nereye gitti bunlar gene?
Kaçıyorlar ya dur.
Abi bizde cam potu yok ha. Cam potu olan bir tane cam potu versin bana.
Lan var aşağıda cam potu var.
Yok benim.
Nasıl var ya?
Adamlar nerede oğlum? Hah gördüm.
Aa varmış lan. Boşuna heyecan yaptım.
Benim cam bir ya dur.
Aş, cam potu al aşağıdan cam potu.
O iki kilo almışım lan yukarıda ben kılıçla.
Ben şeyi şeyi vuranı öldürdüm.
Oğlum savaş bitmiyor.
Kupayı açanı öldürdüm ya. Abiye bak otuz bir çek.
Top yükleyin, top yükleyin.
Hazır olun, hazır olun, hazır olun.
üç yüz elli bir puanı var abinin.
Ne taraf? Sol mu?
Beyler bir tane T N T koyuyorum, tamam mı?
Bura bura.
Bekleyin, bundan atmayın sakın.
Oraya mı? Tamam.
Tamir ediyorum. Tamir ediyorum.
Tutturur muyum lan? Ya hak.
Vurdun lan. Ha, yok.
Vurdun mu?
Vurdun galiba.
Vurdum ben. Ben çok vurdum.
Abi şeye gidiyoruz lan, kafalama şeye gidiyoruz.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Irgatı çevir, ırgatı çevir.
Çeviriyorum ırgatı.
Çevir ırgatı.
Sazi dayan Sazi.
Zincir attı lan, ne oluyor?
Biz de atmamız lazım aslında zincir de işte.
Kır kır.
Tamam aldım ben zinciri, devam et. Sık sık. Çevirdim mi ırgatı?
Çevirdik çevirdik.
Helal.
Keno.
Heh.
Sağdan damage yemeyin. Soldan damage yiyin. Sağdaki topları güçlü adamların.
Soldan yiyoruz, tamam.
Hayır. Daha fazla hasar veriyorlar sağdan.
Tamam soldan yiyoruz. Kurtarır mı lan burası?
Kenan'ın arkasında da top var ha küçük.
He oradan sıkıyorum abi.
Onu sal bana, onu sal bana. Git sen sol.
Al aldım aldım al.
Topa geç.
Döndürmen lazım Keno.
Dönüyor, dönüyor.
Aynen.
Tamam.
Sıkıyorlar bizi.
Dönüyor sol. Oğlum ırgat mı durdu? Ne oldu?
Cephane bitti.
Gitmez.
Bende bitti bende.
Vurdum bir. Vurdum iki. Vurdum üç.
Oğlum aynı anda yedi tane delik açıldı ya.
Ben
Dur dur dur. Irgatı çi...
fırladım gidiyorum ya.
Çiftlik yapacağın iş. Bak şimdi seninle. Sazi sık sazi. Sazi sık ama sazi.
Sıkıyorum sıkıyorum.
Belanı sık Sazi. Sazi sık belanı.
<laughs> Oğlum dönemiyor.
Sazi gittim ben. Anladım. Oha. Çiftlik ne yaptın?
Lan adamlar atladı. Gemideyim ben, geldim.
Batıyor atıyor.
Headshot, üç headshot.
Gel lan buraya Kenan.
Ne ki adam?
Kenan gel.
<laughs> Hadi hadi oğlum hadi.
Abi adamların canları az. Birini öldürdüm, iki
Hadi hadi.
Kestik hepsini, hepsini kestik, kestik.
headshot attım. Helal helal helal.
Beyler gemilerine gidin.
Karşı gemiyi vurun. Karşı gemiyi vurun.
Oğlum ya direkt atlayalım karşıya.
Atla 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 atla.
Ben de saldım hatta, tamir ettim.
Sağlam.
Sıkıyor bana.
Oğlum adam safe'e mi gitmiyor yoksa biz mi safe dışıyız?
Biz safe dışıyız galiba, bakayım.
Yapma.
Yo, safe kalmamış ki, her yer şey. Pot basın sürekli, pot basın sürekli.
Pot yok.
Ben ölüyüm şu an, doğdum.
Adamların gemi... Adamlar gene kaçtılar ya.
Oğlum safe varsa safe'e sokun gemiyi. Safe varsa. Beyler. Safe'te misiniz siz?
Gemi batıyor.
Oğlum safe'te misiniz siz?
Safe yok Kenan, her yer şey.
Safe yok artık hani.
Bizimkiler safe'te mi baksana?
Safe'teyiz oğlum, safe'teyiz de.
Haritada kırmızı gözüküyor her yer.
Gerçek bile batıyor.
Abi gemi batıyor, gemi batıyor. Tahtalar yetmiyor.
Batmaz. Bulut aşağıya tahmin et. Patladık.
Hayda. Yapma be.
What the fuck?
Ya.
Haydi be.
Ya öyle bir şey yok bu arada ya.
Kenan eline sağlık koçum.
Kanka daha ne yapayım ya, baksana. Elimde silah yoktu. Kılıçla dört kill aldım. bin beş yüz altmış sekiz puanım var.
Adamlar niye patlamadı abi?
Oğlum o kadar da vurduk ya.
Zevkliydi ama zevkliydi bu fight.
Lan be, son yüzyılın fight'ı yani. <laughs> Bayağı iyiydi. Beyler bu arada YouTube'daki arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone
Eyvah.
Reklama geç.
olmayı unutmuyorsunuz. Öpüyorum hepinizi, kendinize iyi bakın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, yorumlara belirtmeyi unutmayın.